Öncelikle alkolün, alkol içmenin insan sağlığına kesinlikle zararlı olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Burada yapmış olduğumuz testlerin amacı insanları alkole yönlendirmek kesinlikle değil. Etil alkolü ve metil alkolü ayırt ederek sadece içilir alkollerde değil, dezenfektanlarda, kolonyada başınıza gelebilecek körlük, hatta ölüm gibi çok ciddi hayati riskleri ortadan kaldırmak için iki tane testi tanıttım. Bunlardan bir tanesi Alcotes, diğeri de Alcotes Pro. Çok kısa bir zaman harcayarak gün içerisinde dezenfektan olarak, kolonya olarak veya içki olarak, alkollü içecek olarak kullandığınız alkollerdeki metil alkolü tespit eder ve bu metil alkolden kendinizi koruyabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.